Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Arif Nihat Asya'nın dizeleriyle dua ediyor Tayyip Erdoğan. Bilgisayar animasyonuyla epeyi uğraşılmış belli. Film aynı anda hemen tüm televizyonlarda yayına girdi. Açılım felaketinde ne kadar bölücü, liboş, kiralık vicdan varsa el ele kol kola yürüyenden... Vatana dair bu sözleri duymak ilginç olsa da güzel. Habur rezaletine iyi şeyler oluyor diyenden, şehide dair sözler duymak ilginç olsa da güzel. Güzel dememe kızmayın, bildiğiniz güzel. Söz güzel de, o sözleri duymak güzel de. Sözü edeni güzelleştirmiyor. Çanakkale'yi geçemeyenlerin büyük projelerine eş başkan olduktan sonra, Çanakkale için duygu yapsan ne, yapmasan ne. Dedem Çanakkale'de savaşırken onu arkadan hançerleyenin ve aynı kirli Hülya'nın peşindeki torunu Sarkisyan'ın 24 Nisan'da Çanakkale'ye davet ettikten sonra Çanakkale'de gözü arkada kalmış şehidime ağlasan ne ağlamasan ne. İşin bu yanı artık bildiğimiz bir gerçek. Millet olarak Tayyip Erdoğan figürünü tanıyoruz artık. Memleket altımızdan çekilirken, alçaklar kuyruğa girmiş Türk milletinin bütün değerlerine saldırırken, bayrak indirilirken bayrak. Aklınıza gelmeyen Çanakkale ruhu, anket sonuçları masanıza kondukça sarıp sarmalıyor nedense sizi. Memleket, millet, bayrak tehlikedeyken umursamıyorsunuz da, iktidarınız riske girdiğinde duygunun dibine vurup stüdyolarda Arif Nihat Asya okuyorsunuz. He mi? Susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Allah Bakın İşin bir başka ilginç boyutu var. Nasıl başlıyor Erdoğan'ın filmi? Askerdeki kısa künye ile. Salim oğlu Salim. Hadi. Emret komutanım. Emret komutanım. Kadir oğlum, Mehmet. Afyon. Emret komutanım. Emret komutanım. Yıl 2015. Sizi 8 yıl geriye götüreceğim. Açılım adlı komedi başlamamıştı henüz. Ve bakın bir ses ne diyordu Türkiye'ye. Ahmetoğlu Temel Trabzon. Burada. İsmailoğlu Bayram. Ankara. Burada. Yusufoğlu İbrahim. Mersin. Burada. Numanoğlu Cemal. Diyarbakır. Burada. Adımız bir. Anımız bir. Acımız bir. Peki Erdoğan bu sese, bu seslere ne dedi yıllarca? Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız. Memleketin doğru insanları yıllardır bağıra çağıra bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Siz bu anlatılanlara fasafiso deyip bölücüsüyle, işbirlikçisiyle, kiralık kalemlisi, vicdanlısıyla memleketin tüm direklerini yıkıyorsunuz birer birer. Seçime günler kalaysa Anketlerden açılan aklınızla Oturup Arif Nihat Asya şiiri okuyorsunuz hemi? Müslümanlıkta yoğrulanıyordu Müslümansız bırakma Allah'ım Güzel şiir Aslında şiirsel bir dua Peki ne iyi ettiniz de okudunuz da Sizi yine biraz geriye götüreyim Biz bu duayı kitaplardan çıkarıp Okuyan bir sesi dinleyeli Çok zaman oldu Her fırsatta da bir ekran şovu olarak değil, yaradandan niyaz için okundu. Enteresan olan şu, bugün şov olsun diye okuduğunuz o şiir, memleketin dört bir yanında sizden ve yol haritanızdan kurtulmak için okunan duaya döndü. Kulak verin, yıllardır kim ediyor o duayı? Biz kısık sesleriz, minarelere ezansız, gökyüzümüzü bayraksız, bırakma Allah'ım ve tıklıkla yoğrulan yurdumuzu çaresiz bırakma Allah'ım. Şimdi tekrarlayalım mı? Bakın dün Devlet Bahçeli ne diyordu? Bugün Erdoğan ne diyor? Bizi sergisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Bizi yersiz, yurtsuz, yarısız ve yalnız bırak Allah'ım biz ki bin yıllık kardeşlik dedik. Bizi ayrı düşünme Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Allah, bırakma Allah Bu arada Sayın Cumhurbaşkanı şiirdeki kısık sesler bölümüne fena takıldı. Biz kısık sesleriz. O kısık ses, bu şekilde kısılan bir ses değil Sayın Cumhurbaşkanım. Yanlış anlamışsınız. Bakın Sayın Cumhurbaşkanım, Arif Nihat Asya'nın bir de bayrak şiiri var. Ders kitaplarımızda yer alan o şiiri yeni dönem çocuklarımız bilmiyor. Neden? Çünkü bugün dua şiirine sığınıp bayrak görüntüleriyle gönül fethine kalktığınız Arif Nihat Asya'nın bayrak şiirini kitaplardan siz çıkardınız. Sayın Cumhurbaşkanı, Türkiye diyerek Türkiye'yi, millet diyerek Türk milletini, vatan diyerek Türk vatanını derde düşürdünüz. Arif Nihat Asya okurken de onun bayrak şiirini kitaplardan silenlersiniz. Siz bizi hep kurtararak öldürüyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı. Arif Nihat Asya ne diyor o şiirin sonunda? Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim. Ders kitaplarından çıkardığınız bu şiiri de biliyorsunuz muhakkak. Bilmeseniz çıkarmazdınız zaten. Ama her şey gibi onu da yanlış anladınız Sayın Cumhurbaşkanı. Çakallar bayrağı indiriyordu zaten de. Siz de Süleyman Şah'tan indirdiniz o bayrağı. Arif Nihat Asya'nın Nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim dizelerinde anlatılan bu değildi sayın cumhurbaşkanı. Ve filminizin finali. <laughs> emret komutanım öyle mi? Türk'ün ordusuna sadakati malumunuz. Ama keşke siz Süleyman Şah'ta vatan toprağını bırakıp gelmeyi başarı sayan komutanları beklemeseydiniz Emret komutanım demek için. Hele hele Mustafa Kemal'in görüntüsünü hiç koymasaydınız oraya. İki ay yaş dedikten sonra oy hesabıyla emret komutanım deseniz ne demeseniz ne. Sizin filminizin yayına girdiği gün sizin beslediğiniz gazetenin manşetinde bakın ne vardı. Mustafa Kemal ile Seyit Rıza'nın gizli görüşmesi. Yersen. Ve haber öyle bir haber ki neredeyse Mustafa Kemal Seyit Rıza'yı kandırdı Seyit Rıza Mustafa Kemal'e delikanlılık dersi verdi havasında. İpleri elinizdeki gazetenin bu ahlaksızlığı yaptığı günün akşamında siz ekranlardan Mustafa Kemal'e emret komutanım diyorsunuz. He mi? Emret komutanım. Emret komutanım. Çanakkale ve Mustafa Kemal sizin için bu kadar kıymetliydi madem. Onun için mi 18 Mart'ta törenlerde yoktunuz? Onun için mi Kara Zaferinin yıl dönümü 25 Nisan'ken Soykırım yalanının tarihi olan 24 Nisan'a aldığınız töreni. Onun için mi Müslüman şiirine kilise müziği kullanıyorsunuz? Onun için mi kendi milletini bombalayan adam dediniz yıllarca? Onun için mi iki ay yaş dediniz zamanımızda? Onun için mi 90 yıllık zulüm diye başlıyorsunuz hep sözlerinize? Onun için mi Çanakkale'deki bedenlerin ve ruhun üzerinde yükselen cumhuriyete eski deyip yenisini kovalıyorsunuz. Çanakkale'yi çok önemsediğiniz için mi Çanakkale'nin birleştirdiğini 36 parçaya bölmek için çırpınıyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı, geç kaldınız. Manevra'da geç kaldınız. Seçime sayılı günler kala bu manevra virajı aldırmaz. İşin sonu takla Sayın Cumhurbaşkanı. Ha, unutmadan filminizi izlerken ve Devlet Bahçeli'nin yıllardır o duayı ettiğini Yıllar önce o kısa künyeyle Çanakkale ruhunu anlattığını hatırlayınca içimden bir ses ne dedi biliyor musunuz? Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli'nin çağrısını duymuş belli ki. Ne diyor Devlet Bahçeli? Bizimle yürü Türkiye. Anlaşılan o ki anketlerden kabus görenler de tamam biz de geliyoruz havasında. Türkiye'nin Devlet Bey'in gösterdiği istikamette yürüyüp yürümeyeceğini 7 Haziran'da göreceğiz zaten Sayın Cumhurbaşkanı. Ama şahsen bir dileğimi kabul buyurun lütfen. Ve Allah'ınızı seviyorsanız Sayın Cumhurbaşkanı siz gelmeyin.